%99 seviyesine geldiğimiz projede şu anda kabul aşamaları başlamış olup en kısa zamanda yeni terminal binası, yeni apronu ile birlikte hizmet verecek. Mevcut havalimanı 2,5 milyon yolcu kapasitesinden 6 milyon yolcu kapasitesine artacak olup 20 bin metrekareden de 51 bin metrekare kapalı alan terminal binası, toplamda da 90 bin metrekare kapalı tesis hizmeti açılmış olacak bu yeni terminalle beraber. 3 senedir sürdürmekte olduğumuz çalışmalar, öngörülemeyen Ukrayna-Rusya savaşı ve yaşadığımız depremler sebebiyle şu anda teslim aşamasına gelmiş bulunmaktayız. En kısa zamanda terminalimiz hizmete açılacak. Uçak sayımız da 9 park pozisyonundan 18 park pozisyonuna çıkacak. Yeni terminal binasında 6 adet kapalı yolcu köprüsü sayesinde yolcular terminal binasına, yeni iç hatlar ve dış hatlar terminal binasına kesintisiz bir şekilde ulaşabilecek. Aynı zamanda katlı otoparktan da yararlanarak faydalanacak vatandaşlarımız.